Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Oğlak Burçlarını neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Oğlak Burçları. Derin düşünme diyor arkadaşlar. Çok fazlasıyla belki de, yani en azından çok fazla demesek de derin bir düşünme, bir analitik bir süreç, mantık enerjileri, bir bakalım. Belki düşüncelerini gözden geçirme. Böyle bir süreç diyor. Büyük Arkana İmparatoriçe. Tabii ki bu o kılıç yedilisi. Sanki burada mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yerden kazık yemişsiniz ve o yediğiniz kazığın şimdi etkilerini, biraz kaba bir tabir biliyorum ama hani acı gerçekleri böyle suratımıza vurmak için. Ya da kendinizi tehlikede hissediyorsunuz. Daha yaşanmış bir işe illa almak zorunda değilim ama ben burada daha çok bunun yaşanan bir enerji olduğunu düşünüyorum. Örnek veriyorum, bir yerden bir alışveriş yapıyorsun. Ürün hiç beklediğin gibi değil. Bir daha firmaya da ulaşamıyorsun. Paranı da alamıyorsun. Buna benzer bir enerji. İş yerinde yükselmek istiyorsun ama diyorsun ki çok fazla ayak kaydıran insan var. Dedikoducular var, şunlar var, bunlar var. Tamam mı? Senin büyüme, gelişme, ilerleme yolundaki sanki bir takım, evet, Asa dokuz kartıyla da birlikte kendini koruman, olabildiğince akıllı ve stratejik yaklaşman gerektiğini düşündüğün bir takım önündeki hedeflerle arana giren engeller, art niyetli kişiler, kazıkçı insanlar, dedikoducu kişiler, ikiyüzlüler. Bunlarla ilgili kendini savunman gerektiğini biliyorsun, bir şey yapman gerektiğini biliyorsun. Yani sen aslında bu enerjilerin farkındasın, farkında değil değilsin sevgili oğlaklar. Fakat peki ne yapacağım? Kendimi nasıl koruyacağım? Bana zarar vermelerini nasıl engelleyeceğim? Bu işin içinden nasıl çıkacağımla ilgili bir derin düşünmeyi bizlere anlatıyor. Mantıklı bir çözüm bulmaya çalışmakla ilgili bir durum arkadaşlar. Hemen kılıç yedilisine bir kart alalım. Kılıçası. Bak, aradığın cevabı bulacaksın. Görüyor musun? Kılıçası zihinsel netliktir arkadaşlar. Pürüpak bir şekilde tamam düşündüm, taşındım. Şunu şunu yapmam gerektiğinin bilincine vardım. Bence böyle bir önlem almalıyım. Bence şurada şu şekilde hareket etmeliyim dediğin bir zihinsel netliğe ulaşacaksın. Bütün kafa karışıklıklarından, bütün belki de korkularından kendini arındırarak, kendini bu savunman gereken konuyla ilgili nasıl savunacağının yolunu ya da işte oradan nasıl çıkış yapacağını bulacaksın. Hemen Asa dokuzlusuna bir kart alalım.
Kupa ikilisi. Gönlünü, ruhunu, kalbini nasıl koruyabilirsin? Eğer bu koruman gerektiğini düşündüğün bir ilişkiyle ilgili ise bu ilişkiyi nasıl koruyabilirsin ile ilgili cevapları bulacağını düşünüyorum ben. Bu derin düşünmeden sonra senin için önemli olan bir konu ya da senin için önemli olan bir ilişki, nazar, ikiyüzlü insanlar, ayak kaydıranlar. Bunlardan nasıl kurtaracağını bulacaksın ve bu zihin netliği sana zafer dolu bir başlangıç getirecek sevgili Oğlak burçları. Dediğim gibi bunun farkındasın ama sen. Ben burada bir göz açılmasından ziyade zaten farkındasın ama ne yapacağını bilemiyorsun. İşte önümüzdeki günlerde buna bir çözüm bulacaksın ve bak büyüyüp gelişme, ilerleme yolunda güzel bir başlangıcın olacak sevgili Oğlaklar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Asa dörtlüsü, Azize. Şimdi şöyle, içgüdülerin, rüyaların, sezgilerin önümüzdeki günlerde çok kuvvetli olacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Ee, tam da belki de görmen gereken şeyi göreceksin, duyman gereken şeyi duyacaksın. Belki de gizli saklı kalmış o bilgilere ulaşacaksın. Kılıç Kralı kartı. Ya ben şöyle düşünüyorum sevgili Oğlaklar ki Oğlak Burcu aslında genel itibariyle zihni çok açık bir e, burçtur. E, gerçekçidir vesaire. Ama burada hem gerçekçisin ama aynı zamanda içgüdüler, rüyalar, sezgiler, o ayın etkisi, bak Azize var çünkü. Az, ayın etkisi de yani burada bir noktada e, senin sadece gözünü açmandan ziyade evren de bir şekilde seni destekleyecek gibi gözüküyor. Çok çok kuvvetli olacaksın ve sanki bu enerjilerin hem aklın hem içgüdülerini birleştirmenle birlikte bir kutlama enerjisine doğru gideceksin. Anlatabildim mi? Bunlar sana bir fayda sağlayacaklar. Hemen Asa dörtlüsüne bir kart alıyorum arkadaşlar. Kupa sekizlisi. Bu sanki şey ya, uzaklar, yani bir yerden bir yere gitmenle ilgili evren seni uyaracak sanki. Buradan taşınmalısın. İşini bence değiştirmelisin. Şu kişi ya da kişilerden uzak durmalısın. Yeni bir arkadaş grubu edinmelisin. Bu şekilde evren seni sanki bir şeylere mesafe koyup aslında sen daha iyisini hak ediyorsun Oğlak Burcu dercesine, ki aslında sen de öyle düşünüyorsun ama burada bir evrensel ilahi bir güç de geliyor sanki sevgili Oğlak Burçları ve bunun aracılığıyla sen bir yerden başka bir yere bir düzen kurmaya gidiyorsun sanki.
Mesela atıyorum Japonya beni çağırıyor ya. Sanki orada başarılı olacağıma inanıyorum. Bak buna benzer bir şey. Hem iş imkanları da varmış diyorsun. Anlatabildim arkadaşlar. Ben işimi değiştirmem lazım. Bu ya da buna benzer. Daha iyisini olduğunu ya da daha iyisini hak ettiğini düşünerek hem mantık ve hem sezgilerle birlikte sen bir yerden başka bir yere, bir düzenden başka bir düzene, bir çatıdan başka bir çatıya sanki gidiyorsun sevgili e, Oğlak burçları. Ve ben bunun sonucunun da açıkçası bu bilgilerin boşuna olmadığını, seni gerçekten doğru yöne yönlendirdiğini ve sonucunda da güzel bir yere varacağını düşünüyorum. Evet, iş değişikliği sana iyi gelecek mesela. Anlatabildim mi? Böyle bir süreç olacak sevgili Oğlaklar. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Ben şu kollarımı sıyırayım. Kartlara çarpıyor. Kılıç Şövalyesi, Kupa Kralı, Büyük Arkana denge. Tamam. Şimdi bu evet fiziksel e, olabilir, ruhsal anlamda olabilir arkadaşlar. Her türlü sanki böyle bir sana yük, yük olan böyle bir rahatsızlıklar, ister psikolojik bir durum olsun, istersen gerçekten işte ne bileyim üşütmüşsündür vesaire bir sağlık problemi vardır, onunla ilgili olsun. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir şifalanma ve o eski deriyi tabiri caizse dökme ve yenilenme ve iyileşme sürecinde geçtiğini göreceksin. Çok büyük bir şifalanma enerjisi sana geliyor. Dediğim gibi eskinin o, o deri dökme vakti ve o deri dökme vakti de geliyor. Bak Kılıç Şövalyesi, Kupa Kralı, denge kartı görüyor musun? Büyük bir şifa enerjisi sana geliyor sevgili Oğlak burçları. Hemen bir kart alacağım Kılıç Şövalyesi'ne. Kupa ışığı. Bak sanki şöyle bir, bir şey olacak. Birdenbire, hatta aslında bu bir süreçtir ama sen bunun farkında değilsindir. Onu söyleyebilirim. Burada sana bir şifa enerjisi geliyor arkadaşlar. Mesela çok araştırıyorsun, bir sağlık durumu var. Bulamıyorsun, bulamıyorsun. Sonra bir gün bir bakmışsın birdenbire aniden karşına bir şey çıkıyor gibi. Bu içsel bir ilham da olabilir. Dışarıdan sana sunulan bir şey de olabilir sevgili Oğlak burçları. Ve artık diyorum ya, o şifalanman gereken durum her neyse onunla ilgili daha enerjik olduğun, daha pozitif tarafa baktığın, daha çıkış yollarını görebildiğin, daha eskiyle ilgili dediğim gibi deriyi döktüğün ve iyileştiğin ve şifalandığın bir sürece doğru aslında belki, belki sana birdenbire gibi gelecek ama aslında bu bir süreçti.
Ama bu süreç artık sanki böyle bir hani nihayete eriyor gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Ve sen çok büyük bir şifalanmaya doğru artık durumunu, ah iyileştim, ah kendimi iyi hissediyorum, ah tamam ya artık eskisi gibi takmıyorum dediğim bir süreçte kendini bulacaksın. Burada güzel destekler de alabilirsin. Bu yolda seni ya sana, seni iyi yönlendiren ya da seni şöyle bir silkeleyen kişi ya da kişilerin etkisi de söz konusu olabilir. Her halükarda buradan alacağın enerjilerin de katkısıyla da birlikte güzel bir şifalanmaya doğru gideceksin önümüzdeki günlerde sevgili oğlaklar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kupa üçlüsü, özellikle sosyal ilişkilerimiz, insan ilişkileri, işte e, ne bileyim arkadaş çevresi, bunlarla ilgili asa üçlüsü. Araya bir takım sınırlar girmiş gibi gözüküyor. Üç sayısı önemli arkadaşlar. Mesafeler girmiş gibi gözüküyor. E, mesela atıyorum sen birinden e, sen, senden özür dilemesini bekliyorsun. Ne bileyim karşı tarafta senin bir yumuşamanı bekliyor, adım atmıyor gibi. Araya sınırlar girmiş, mesafeler girmiş gibi. Fakat bu kişi ya da kişiler her kimse önümüzdeki günlerde senin de beklediğin üzere birleşme yolunda, yani sınırları ortadan kaldırma yolunda adımlar sanki atacak gibi gözüküyorlar sevgili Oğlak burçları. Bu bir kişi de olabilir, birden fazla kişi de olabilir. Ya örnek veriyorum, partnerin hadi gel barışalım. Anlatabildim mi? Bir özür, beni affet. Böyle bir şeyle gelme olasılığı var gibi. Büyük Arkana Ay, bu çok fırtınalı ve gelgitli bir ilişki dinamiği olabilir. Yani atıyorum bir küsmeli, bir barışmalı bir partnerlik durumu ya da çok çalkantılı bir arkadaşlık durumu. Ee, anlatabildim mi? Yani çok böyle deli kavga ettiğin arkadaşın ama ayrılamıyorsun, kankan, tekrar hani barışalım. Hani böyle bir ilişki dinamiği olabilir arkadaşlar. Fakat önümüzdeki günlerde dediğim gibi bunun sınırlarının kalkmasıyla ilgili açıkçası bir takım e, gelişmeler, özellikle karşı taraftan adımlar gelebilir gibi gözüküyor. Tılsım dörtlüsü. Asa üçlüsünü alıyorum. Kılıç sekizlisi. Ha. Karşı taraf adım atıyor sevgili oğlaklar, ya da daha istekli, daha hevesli ya da bir şekilde belli ediyor ama sen, ı-ı, senin tereddütlerin var. Sen duyguların ve mantığın arasında kalmış gibisin. Sanki içten içe diyorsun ki, mantığın diyor ki bu kişi ya da kişilere sınır koy ama bir tarafta duyguların var. Ama sanki bu zihnin seni en azından bir süre daha sınırları koruman yolunda bir koruyacak seni. Ya daha doğrusu uzak şey yapacak seni ya. Uzak durmana sebep olacak sanki.
Çünkü hem bir de tılsım dörtlüsü var burada arkadaşlar. Hem bekliyorsun ayağına gelmesini vesaire artık ne bileyim ya da inisiyatif almasını, ödün vermesini ama geldiğinde de sınırları hemen ya da tamamen kaldırma konusunda tereddütlerin olacak gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Son sıraya bakalım. Kupa şövalyesi. Büyük arkana kule. Kaybettiğin bir şey sana geri dönmek istiyor. Yani yine bak ayrılık yaşadığın bir şey olabilir, geçmiş çocukluk anıların olabilir. Ondan sonra ne bileyim ailenden, evinden kopmak zorunda kalmışsındır, okumak için başka bir yere gitmek zorunda kalmışsındır. Eski mahallen bilmem ne dönüşümüne girmiştir, işte evler yık... Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Sanki geçmişe ait bir şey kaybetmişsin gibi ama valla bu geçmiş, bir dakika. Şu kuleye bir kart alacağım. Bir nostaljik hissediyorsun sen sanki. Kılıç üçlüsü. Bir şeyi sanki kaybetmişsin ve şimdi onunla ilgili dediğim gibi nostaljik hissetmek, önümüzdeki günlerde onu özlemek e, söz konusu olabilir. Yani duygularımız çok çok yoğun olabilir gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Tekrar tekrar hatırlamak gibi düşün. Aa, ailemi özledim. Aa, işte keşke ayrılmasaydık. Bir geçmiş sürekli seni böyle bir dürtecek gibi. Duygusal çünkü seninle orayla bir bağın var ve kopmamış gibi. Tekrar duyguların o geçmişe dönüyor gibi. Asasına bir kart alalım. Geçmişteki ya herhangi bir olay, ya herhangi bir travma, ya herhangi birini özlemek, ilişki, böyle bir şey sanki. Tılsım onlusu. Ben sevgili Oğlak burçları aynı o deri dökmek kartında olduğu gibi, tabii iki farklı konuyla ilgili olabilir ama ben burayı kendi içinde yorumlayayım. Sen evet tamam geçmiş belki de zihinsel anlamda beni zaman zaman dürtüyor. Ay keşke olmasaydı. Ay özledim. Belki diyorsun ama ben yeniye doğru ilerleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen yeni bir başlangıca doğru gidiyorsun. Hatta şöyle düşün, mesela illa bu kötü bir ayrılık, bir kayıp olmak şart, zorunda değil. Dedim ya mesela okumak için mecburen kendine bir hayat çizebilmek için özlesen bile yeniliğe doğru gidiyorsun. Yeni bir yere taşınma, yeni bir durum, yeni bir iş, yeni bir belki ilişki. Ama her şeyden önce yeni sen. Geçmiş seni dürtüyor sevgili oğlaklar ama sen ne olursa olsun yeniye doğru gideceksin sanki önümüzdeki günlerde. Evet, geçmişle ilgili duygusal bağın devam ediyor ama sen yeniye doğru gideceksin.
Ve bu yeninin de açıkçası sana iyi geleceğini düşünüyorum. Mesela öğrenciysen okuman gerekiyor ve daha sonra ailene bakabil. Bunu yapman lazım özlüyor olsan bile. Bunun gibi. Ya da işte geçmişin travmaları kötü. Artık yoluma devam etmem lazım. Böyle bir enerji. Geçmiş geçmişte kalıyor senin için ya. En azından seni çok fazlasıyla rehin almıyor artık. Ya da üstesinden gelebiliyorsun, başarabiliyorsun, baş edebiliyorsun. Böyle bir şey. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.